Fırat Nehri'nin elinde asası, sırtında su çıkını. Saçları uzun, ta gider Diyadin'e. Yüzükleri barajlardır. Berecik Köprüsü gerdanı. Fırat'ın gözleri Berecik'te yeşil, berrak. Yüzü huruşan, yüreği serin yaylak. Yolunu, yolağını asasıyla açar. Bazen hızlı at gibi koşar. Bazen deve kervanının ayak sesi gibi yavaş akar. Yoruldu mu asasına dayanır, dinlenir. Rüzgarlara türküler, ninniler bindirir. Ulu Müftah'a selam söyler. Beyaz ellerinden keçel aynaklara su ikram eyler. Bir masalcı ana gibi ağzından dökülür masallar. İslim ile Müslüm'ün düğününde zılgıt. Genç yaşta ölenler için olur kızıl ağıt. Bulutlar Fırat'a perdedir. Güneş taçtır. Gece Fırat üşümesin diye ay başlık. Yıldızların elinde ışık. Yıldızların elinde ışık. Fırat'ın başı sevdalı bir aşık. Suları köpük köpük akıp gider. Mehmet Zeki'nin elinde kalem. Fırat'ın eline koydum sellem. Yavaş yavaş merdivenden çıkar sözleri. Gökyüzünü seyran eyler alları, yeşilleri. Zeki gözlemler Halit Bey çeker.
Teşekkür ederim hocam. Elinize, yüreğinize sağlık.
Ben de teşekkür